Acı nedir bilmeden, yağmurlu gün görmeden, hep akıllı geçindik, hep taktırmayı öğrendik. Söyle ne oldu bize, nefret girdi sevgiye, kaldın bak sen kendine, ben de kendi kendime.
Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Sen ilelebet benimsin sandım.
Ve oylama başladı. Bu akşam Ankara kendi yıldızını seçecek. Her iki finaliste başarılar diliyoruz. Ankara hazır mısın? Ankara yıldızını seçti. Ve o yıldız geliyor. Ulaş Çoban geliyor.
Evet, sahneden indik. Şansımda birinci olmak varmış. Birinci oldum, çok mutluyum. Orada ikinci şarkıda heyecanımı atmıştım. Daha iyi söylediğimi düşünüyorum. Bu festivali düzenleyen Kültür ve Turizm Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Arkada emeği geçen prodüksiyonundan yemeğini getirenlere, kamerasını tutana kadar çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bir dahaki yarışmada görüşmek üzere.
Napolyon gelmeden önce İngilizleri yenilgiye uğratmak için destek kuvveti istedi. Ve ne büyük bir şerefti ki bu görevi benden istedi.
Bir dalda iki kiraz, birin al birin beyaz. Eğer beni seversen mektubunda sıcak yaz. Salla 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 sana mendilini, akşam onu göndersene sevdiğimi.
Dur, mandalina. Gördüm, çok iyi.
Misket! İşte git benimle, hareket et, benim adım Misket.